şafaklarda yüzen o sancak. Sönmeden yurdumun üstünde Sen en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim. Milletimindir ancak. Çatma. Kurban olayım şehrin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çıldım bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişe kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Dostum Yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğludun incitme yazıktır atanı, verme dünyalar alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda kışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hıda, etmesin tek ruhumun senden ilahi şudur ancak temeli, demesin mabedimin göğsüne namahram eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdide bin secdeler varsa taşım, her hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Kışkırır ruhi mücevdet gibi yerden aşın? O zaman yükselerek arşa değer belki Dalgalan senle şifaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmi Hal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.